Türk mühendisliği Alman teknolojisiyle buluştu. Reis sınıfı, vatan sularının görünmez bekçisi, gölge gibi takip, düşman fark etmeden menzile giriyoruz. Reis sınıfı, derinlerin sessiz avcısı, tüpler açık. Hedef kilitlendi. Akya milli torpidomuz düşman gemisine kanat açıyor. Vatan için ateş, tam isabet, vuruş emrini aldık. Düşman gemisi sulara gömülüyor. Mavi vatanda zafer yine bizim. Hava bağımsız sistemle üç hafta su altı. Düşmanı şaşırtan sessizlikte milli teknoloji, akustik kalkan teknolojisi. Yunan denizaltılarından dört kat daha gizli. Türk yazılım mühendisliğiyle donatılmış beyin. On hedefi aynı anda vurabilen akıl. Doğu Akdeniz'in hakim gücü. Mavi vatanın çelikten bekçileri. Endonezya'dan Pakistan'a yedi ülkenin tercihi. Türk denizaltıcılığının küresel zaferi.